Merhaba arkadaşlar. Bu videoda devrelerimizi üzerine kuracağımız breadboard'u inceleyeceğiz. Breadboard Türkçe'ye devre tahtası olarak çevrilebilir. Baktığımız zaman arkadaşlar dikkatimizi çeken ilk şey breadboard'un üzerinde gruplandırılmış deliklerin bulunmasıdır. Üzerindeki delikler metal yollarla birbirleriyle bağlantılıdır arkadaşlar. Breadboard'un iç yapısını inceleyecek olursak gördüğümüz gibi paralel gruplar tek bir parça halindeki metallerden oluşmuştur arkadaşlar. Ve bu sebeple gruplar kendi içinde kısa devredir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey iki farklı grup olduğudur burada. Bunlar ortak bir metal telle bağlı olmadıkları için arkadaşlar birbirlerini etkilemezler. Yani siz şu noktaya 5 voltluk bir gerilim uygularsanız satır boyunca herhangi bir noktadan 5 voltluk gerilimi alabilirsiniz. Ancak buraya uygulayacağınız bir gerilim diğer gruba etki etmeyecektir arkadaşlar. Breadboard'umuzun üst ve alt kısımlarında ise kırmızı ve siyah renkli şeritler görüyoruz. Ancak şeritlerin bir süreklilik göstermediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir kesinti var. Örneğin siyah şeridi inceleyecek olursak burada siyah şerit şuraya kadar bir süreklilik gösterirken bu noktada kopuyor. Bunun anlamı arkadaşlar, devrenin iç yapısını inceleyecek olursak, breadboard'umuzun iç yapısına bakacak olursak burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada metal teller birbirinden ayrılıyor. Dolayısıyla iki farklı metal tel oluyor. Bunun da anlamı buraya uygulanan herhangi bir gerilimin burayı etkilemeyeceğidir.